Yüce Mevlam'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün Eyüp Sultan'dayız. Hazreti Ömer radıyallahu teala an rivayet ettiği bir hadiste Hazreti Peygamber diyor ki, sizce imanı en üstün olanlar kimlerdir? Bunun üzerine sahabeler diyorlar ki meleklerdir ya Resulallah. Bunun üzerine Hazreti Peygamber diyor ki meleklerin imanı en üstün imandır. Çünkü öyle de olmaları gerekir. Çünkü Yüce Allah onları bu hal üzerine yaratmıştır. Ama ben onları sormuyorum. Bunun üzerine sahabe dediler ki peygamberler ya Resulallah. Hazreti Peygamber dediler ki peygamberlerin de imanı üstün imanlardandır. Çünkü Allah onları öyle olmaları için yaratmıştır. Hal böyleyken onların iman nasıl üstün iman olmasın? Ama ben onları sormuyorum. Bunun üzerine sahabeler dediler ki ya Resulallah, peygamberlerin davası uğruna şehit düşenler, ölenler, sahabi kendi dostlarından bahsediyor, Hamza gibi, Müsenna gibi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber dedi ki onların da imanı üstün imandır. Çünkü Allah onlara o mertebeyi verdikten sonra nasıl öyle olmasınlar? Ama ben onları sormuyorum. Hazreti Peygamber çıtayı yükseltiyordu her kademe kademe. Bunun üzerine sahabiler dediler ki o zaman onlar kimlerdir ya Resulallah, siz söyleyin. Hazreti Peygamber dedi ki daha atalarının sırtında, yani daha dünyaya gelmiş olmayanlar benden sonra dünyaya gelecekler, beni görmedikleri halde bana iman edecekler. Evlerinde duran Kur'an-ı Kerim'i okuyacaklar, içindeki hükümlere uyacaklar. İşte imanı en üstün olan onlardır diyordu. Ve bir hadiste, Ebu Hurayra'nın rivayet ettiği bir hadiste Hazreti Peygamber diyordu ki beni görmeyen dostlarımı, beni görmeyen kardeşlerimi, beni görmedikleri halde bana iman edenleri keşke görebilseydim. Doğrudur. Onu görmeden ona iman ettik. Onun bildirdiği Rabbi kabul ettik. Ona indirilen Kur'an'ı başımızın tacı ettik. Salat selam sultanların sultanı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme.
Efendim teşekkür ediyoruz Osman Hatipoğlu'na. Hazreti Peygamber'i görmeden iman ettik. Zaten imanın en büyüğü bu değil mi? Ahirete iman, ahireti görmeden imandır. Allah'a iman, Allah'ı görmeden imandır. Efendim meleklere iman, onları görmeden imandır. Cinlerin var olduğuna iman etmek, onları görmeden iman etmektir. Yoksa gören herkes tasdik etmek zorunda kalır zaten. Önemli olan teslimiyet ve aklın oyunlarından kurtulup, hezeyanlarından daha doğru kurtulup, Kendimizi vahye teslim etmemizdir. Allah'a ve peygambere teslim olmamızdır. Elbette ki insanoğlu görmediği birçok şeye yakın bir imanla inanıyor ve hiç tereddüt etmiyor. Hiç kimse 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. dedesini inkar etmiyor görmemesine rağmen. <laughs> Vardır dedem diyor ki var ki ben varım. Allah var ki bu kainat var. Doğru düşünmek gerekir, doğruyu bulmak gerekir. Cenab-ı Allah doğruyu bulanlardan eylesin bizleri.